Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde sizlere daha öncesinden StockMount'ta anlattığım entegrasyon firmasından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Q N B Dijital Köprü olarak ücretsiz şekilde paket almıştık. Şu an o paketi kullanmaya bugün başlıyorum. Normalde başlamayacaktım. iki bin yirmi beş yılında bitirecekti paket. Ancak e, StockMount iki bin yirmi altıya kadar sözleşmeyi uzattı. Yani Q N B uzattı. Yani Q N B'den faydalandık madem dedik. E, entegrasyon kısmından da faydalandım. Ürün yükleme işlemini başlattım. Özellikle kategori eşleştirmelerde daha öncekilerde sıkıntı yaşayanlar için kısa şekilde hızlı ve kategori nasıl eşleştirilir? Bu işlemleri yine bir tekrar olarak göstermek istiyorum. Tabi e, diğer kısımlarda listeleme şablonuydu. Hani kar marjlarıydı. Onları da yine bir göstereceğim. Sizler için bir tekrar gibi bir şey olmuş olacak. Sonra ürünlerin aktarımını görmüş olacaksınız. Eğer X M L linkiyle ürün yükleyemeyen varsa bir sonraki videoda da gerekirse X M L ile ürün yüklemeyi gösteririm. Şu an çünkü bulunduğum sayfadaki X M L linkini göstermek istemiyorum. Ücretli aldığımız bir firma. Sadece kategori eşleştirme, listeleme ve yükleme kısmında size göstereceğim. Firma ismini şu an için göstermek istemiyorum. Burada arkadaşlar normalde e, kategori eşleştirmeyi daha önceden hatırlarsanız tek tek yapıyorduk. Yine tek tek yapacağız ama biraz daha hızlandıracağız. Normalde kategori eşleştirmemiz gereken kategori sayısı yüz doksan iki adet. Yani e, yüz doksan ikisini de eşleştirdikten sonra ürünler yayına açılacaktır. Hatta şöyle bir durum var. Biz bu ürünlerin hepsini e, şuradaki e, ürünlerin hepsini atıyorum zamanımız olmadı. Kategoriyi eşleştiremedik. beş tane kategoriyi eşleştirdik. Ya da diyorum ki ben mesela bebek bakım çantası kategorisinde ben satış yapmak istemiyorum. Bu satış yapmak istemezseniz burayı eşleştirmediğiniz zaman e, entegrasyon firması mağazanıza bebek bakım çantası kısmındaki kategorideki ürünleri almayacaktır. Yani e, kategoride kimi zaman önceki sorularda şeyler vardı hatırladığım kadarıyla. Firmanın her ürününü yüklemek zorunda mıyız ya da farklı işlemleri yapmak zorunda mıyız? Bu nedenle özellikle bu kısmı söyledim ki hani satmak istemediğiniz kısmı hani bütçe olarak yüksektir ya da fiyatları çok düşüktür, kar marjı düşüktür. O ürünleri çekmek istemiyorsanız yüklemeyebilirsiniz. Ee, ama yüklemenizi tavsiye ederim. Bir de şöyle bir durum daha var. Atıyorum e, mesela yüz doksan iki tane kategoriyi ben hemen bir anda yükleyemem. Atıyorum on taneyi bugün, yirmi taneyi yarın böyle bir işlem de yapmaya kalkışırsanız yükledikten sonra listeleme şablonunu oluşturun. Listeleme şablonu oluşturulmadan ürünler e, mağazanıza aktarılmayacak arkadaşlar. Ama atıyorum listeleme şablonunu oluşturduk. Kategori eşleştirmelerinden beş tanesini yaptık. Bu beş tanesi mağazanıza aktarılacak. Farklı günde tuttuk, bir beş tane daha yaptık. O da aktarılacak. Yani böyle kademe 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 de yapabilirsiniz. Önce yüz doksan iki tanesini yapayım, sonra listelemeyi yapayım, ürünlerin hepsi bir anda geçsin derseniz sıkılırsınız. Ee, isterseniz üç dört tane kategori yapın, sonrasında işlem yapın. Bu tamamen size kalmış.
Burada hızlı olarak yapabileceğimiz şeyi ben şöyle söyleyeyim size. Mesela bebek çocuk odası. Burada en fazla ben ilk kategorileri baz almak istiyorum arkadaşlar. Yani anne bebek çocuk değil, çocuk gereçleri. Çünkü birçoğunda çocuk gereçleri olarak gördüğünüz gibi görünüyor. Ee, yani altlara doğru da ineceğiz, onu göstereceğim. Mesela çocuk gereçleri olarak yazalım. Çocuk gereçleri kısmına diğer oda aksesuarları kısmını seçiyorum. Genelde böyle şeyleri seçerseniz hepsini içine yüklememiz çok rahat oluyor. Renkte görseldeki demeniz yetiyor. Hani Trendyol yüklemeyi yaparken biz şu anda bu sayfadan Trendyol'a yükleyeceğiz. Renk olarak görseldeki renki seçmenize müsaade ediyor ama farklı kısımlarda hani siyah seçeriz, mavi seçeriz. Hangi ürünü tek tek göremediğimiz için tek tek girmeden seçtiğimizden dolayı görseldekini seçmeniz yeterli. Burada yıldızlı alanları doldurun. Diğer kısımları doldurmanız zorunlu değil. Şu kaydet kısmına bastığınız zaman kayıt işlemi yapılıyor. Burada şu çarpı geldiğinde bilin ki kaydedilmiş. Bir sonraki kategoriye geçtiğimiz zaman arkadaşlar şu kısma tıklarsak bir öncekinde yaptığımız işlemin aynısını alacaktır. Mesela çocuk gereçleri olduğu için hemen buna tıklıyorum. Hani bu mesela burada sadece görseldeki diye bir tane seçtik. Bazı kategoriler oluyor ki dört beş tane, yani yedi sekiz tane dahi böyle seçtiğimiz alan oluyor. Çocuk gereçlerine bir daha tıklıyorum ben. Kaydettiğinizi şuradan anlayın arkadaşlar. Kaydetmezseniz şu kırmızı kapatma kısmı, çarpı kısmı, silme kısmı çıkmaz. Mesela diyelim bunu daldırdım, geçtim, kaydetmedim. Bu yayınlanmaz. Ama kaydettiğiniz zaman yayınlanır. Şimdi burada da kontrol F yapıyorum. Diyorum ki çocuk gereçleri. dokuz tane şey buldu. Bakalım farklı bir şey var mı? Bizim girmediğimiz bir kategori yokmuş. Şimdi buradan geçiyoruz. Oyuncak kısmına geçelim. Oyuncak olarak yazalım. Ahşap oyuncak akülü e, diğer oyuncak olarak genelini algılayacağımız için o kısmı bulmaya çalışalım. Diğer oyuncaklar. Yani bütün oyuncakları kategoridekileri buraya atacağımız için arkadaşlar şurada işte tahmini olarak yaşabil, yazabilirsiniz. Artı işte hani e, bir artı yaş, yani bir yaşından üstü. Hani iki yaş, iki yaşından üstü olursa daha mantıklı olur. Birçok oyuncak var çünkü. E, bu kısmı da yine kaydediyorum. iki yaş ve üzerindeki tüm çocuklara uyum sağlar diye yani. Tekrar oyuncak kısmına diğer oyuncakları da buraya yüklemek istiyorum ben. Ve gördüğünüz gibi oyuncak görünmüyor. kontrol F'e tekrar basıyorum. Diyorum ki oyuncak. Bize kırk tane oyuncak ismi buldu. Yani bunları tek tek normalde şu sayfanın şu kısmını kapatırsam görünmez. Ama özellikle görmeniz için söylüyorum. Bakın burada farklı bir oyuncak kategorisi. Hemen buraya tıklıyorum.
Kaydediyorum. Ee, şu oyuncak kısmına tıkladığımda bu buradaki kırk altı elli altıya döndü. kırk pardon. Çünkü buradakileri de tekrar baz alıyor, şu kısımdakileri. Onları da hızlı şekilde geçiyorum. Bakıyorum farklı var mı? Farklı görünmüyor. Hepsindeki e, şu kısımları da baz aldığı için o kısmını göstermiş oldu. Sonrasında aşağıya inerek diyorum ki ayakkabı kalıbı, bahçe. Burada da mesela e, şu bahçeye girelim. Mesela bahçe diyelim. Tıkladığınız zaman karşınıza geliyor zaten arkadaşlar. Yani yazdığınızda biraz beklerseniz geliyor. Herhangi bir yere tıklamanıza gerek de olmuyor. Burada da yine diğer bahçe gibisinden seçerseniz bahçeye ait tüm kategorilerdeki ürünleri o kısma ekleyebilirsiniz. Ya da dış mekan korumaları. Hani bu da sonuçta bahçeye giriyor. Ha, bu, burada hiç seçenek yok mesela. Çok güzel. Direkt seçiyoruz. Bahçeye girdik. Üst kısım bahçeyle alakalı değil. Şu kısım yine bahçeyle alakalı. Hemen buraya geliyorum. Önceden bildiğiniz gibi bunları tek tek yüklüyorduk ama bu şekilde olduğu zaman birkaç kere denedim, baktım oldu, dedim en azından video çekeyim de herkes faydalansın. Hızlı hızlı ürünlerini yüklesinler. Çünkü diğer türlü e, biliyorsunuz birkaç gün sadece bizim kategori eşleştirmelerimiz alıyordu. Hatta e, hangi firmaydı? Firmalardan birini hatırlarsınız belki eski şeyde. E, kozmetik ürünleri satıyordu. yedi yüz küsür tane kategorisi vardı. Yani adam her kreme, her markaya, her şeye tek tek kategori oluşturmuştu. Bu yani öyle bir sıkıntıydı yani. Tek tek yedi yüz tane yapmak zordu yani. Zor, zorlanmıştık baya. Şu kopyalama yapıştırma olduğu halde yine zorlanmıştım ama Kontrol F ile araştırıp sadece şu e, genel kategorinin en son bittiği değil de ortalardakini yazdığımız zaman bir baktım yükleniyor. Herhangi bir de problem de yok. Sistem sanırım hızımızı şey yapmadı, dondu. Bekle diyelim. Heh, geldi. Mutlaka kaydedin arkadaşlar. Yeşile basıp da kaydetmediğiniz sürece bilin ki sayfayı kapatıp açtığınızda aynı kategoriler eşleştirilmemiş olarak sizlerde görünecek. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda ben e, hızlı şekilde sizlere e, listeleme şablonunu göstereceğim. Kar marjlarını nasıl ayarlayacağız? Onunla bilgili, e, onunla ilgili eğitim vermeye çalışacağım. E, en azından kargo baremi, yani fiyat baremi ile ilgili bir ayarlama yapmaya çalışacağım. Bunları da görürseniz en azından sattığınız ürünlerde zarar etmezsiniz. Her daim az da olsa kar edersiniz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Takıldığınız noktalar olursa mutlaka sorun.